Kızılcık Şerbeti dizisinde Doğa'nın teyzesi Alev rolünü canlandıran ünlü oyuncu Müjde Uzman'ın özel hayatı merak konusu oldu. Kıvılcım'ın aklı bir karış havada, kardeşi Alev, Doğa'nın gelin gittiği aileyle sık sık münakaşa yaşıyor. Başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çeken güzel oyuncu şimdilerde otuz dokuz yaşında. Peki Müjde Uzman kimdir? Nasıl kansere yakalandı? Diziden neden ayrıldı? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Oyuncular arasında hem güzelliği hem de başarılı performansıyla hemen göze çarpan Müjde Uzman yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört doğumlu ve İstanbul doğumludur. Kariyerine modellik ile başlayan Uzman, vecilik yapmış, daha sonra oyunculuğa adım atmıştır. Oyunculuk kariyerine ilk kez iki bin sekiz yılında rol aldığı Paramparça Aşklar adlı diziyle başlayan oyuncu, günümüze kadar birçok dizi ve projede yer aldı. iki bin on yılında Kapalı Çarşı ve Aşk Bir Hayal dizilerinde konuk oyuncu olarak yer almıştır. Ardından Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Muhteşem Yüzyıl, yirmi Dakika ve Kiralık Aşk gibi dizilerde yer alan Müjde Uzman, sinema dünyasına iki bin on beş yılında Hadi İnşallah filmi ile adım atmıştır. Dizi ve reklam projelerinde sürekli yüzünü gördüğümüz genç oyuncu meğer kanser tedavisi görüyormuş. Hayatını verimli yaşamaya özen gösteren Uzman, hastalığını da minimumda yaşayarak kimseye belli etmemiş. üç yıl önce tedavi görerek hastalığı atlatan oyuncu, tiroid hastası annesinin ısrarı üzerine gittiği hastanede kanser olduğunu öğrenerek radyoaktif iyot tedavisi görmüş. Ameliyat sonrası kalsiyum eksikliği yaşayan Uzman, atom tedavisi diyetine başlayarak tuzdan uzak durmuş. Güzel oyuncu diyette sadece tuzsuz makarna, elma suyu, domates ve salatalık yiyerek beslenmiş. Müjde Uzman tedavisinin ardından derhal bununla ilgili bir şeyler yapmalıyım çünkü bu hayatta birbirimizden başka kimsemiz yok diyerek kanser tedavisi gören insanlara da umut olmuş. Güzel oyuncunun yeni bir hastalığı daha ortaya çıktı. Müjde Uzman'ın insomnia yani uykusuzluk sorunu ortaya çıktığı öğrenildi. Son zamanlarda yaşadığı sağlık sorunu olan insomnia yani uykusuzluk rahatsızlığını sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaştı. Bu rahatsızlık, kişinin yetersiz veya kalitesiz uyku almasına neden olurken kronikleştiğinde sağlık sorunlarına yol açabilir. Ünlü oyuncu, uyku düzeninin oldukça ilginç bir şekilde işlediğini ifade etti. Uykusuzluk sorunu yaşadığında sadece kısa bir süre uyuyabilen Uzman, bu durumun aylardır devam ettiğini belirtti.
Sıradışı uyku düzeni Müjde Uzman'ın paylaşımından anlaşıldığı üzere kısa süreli uyku alabilen uzman, üç saatten fazla uyuduğu zaman problemler yaşadığını belirtti. Bu tür bir uyku düzeni, insomnia rahatsızlığının nadir bir varyasyonu olarak kabul edilir. Bu durum, kişinin yaşam kalitesini etkileyebilir ve günlük işlerini sürdürmesini zorlaştırabilir. Çıkan iddialara göre genç oyuncu sezon finalinden sonra diziden ayrılıyor. Ceren Yalazoğlu Karakoç, Çanakkale'de büyüdü. Oyunculuk öğrenimini Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sahne ve Görüntü Sanatları bölümünde aldı. Ankara'da çekilen Beni Affet dizisinde iki bin on ikiden itibaren dokuz sezon Kader karakterini canlandırdı. iki bin on üç yılında oyuncu Osman Karakoç ile evlendi. iki bin on beşte Aysa Prodüksiyon yapımı Terapi Ötesi adlı oyunda rol aldı. Dizi oyunculuğuna Maria ile Mustafa ve Akıncı dizilerinde rol alarak devam etti. iki bin on dokuz yılında İstanbul'a taşındı. Kızılcık Şerbeti dizisinde Nursema karakterini canlandırmaya başladı. Güzel oyuncudan kötü haber geldi. Yayınlanan son bölümde bir süredir ayrı yaşayan Nursema ve Umut yeniden bir araya geldi. Aralarındaki buzları eriten ikili Kuşadası'na taşınma kararı aldı. Umut'un, Kuşadası'nda bizimkilerin bir yerleri var. Bahçeli güzel bir ev. Oraya yerleşelim, yeni bir hayat kuralım teklifini değerlendiren Nursema, tamam dedi. Çıkan haberlere göre bilinmeyen nedenlerden dolayı güzel oyuncu diziden ayrılmak istedi. Önümüzdeki günlerde neden diziden ayrılma kararı aldığı bilgilendirilecek. Selin Türkmen, İzmir'de iki bin yılında dünyaya geldi. Hukuk fakültesi mezunu olan genç oyuncu, kariyerine başladığı ilk dönemlerde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerini paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisiyle tanındı. Ancak Çimen karakteriyle Kızılcık Şerbeti dizisindeki performansıyla daha geniş kitlelerce tanınmaya başladı ve izleyicilerden tam not aldı. Çimen karakterini canlandıran Türkmen'in performansı diziye yeni bir soluk getirdi ve izleyicilerin beğenisini kazandı. Türkmen'in başarılı oyunculuğu ve karaktere kattığı derinlik onu dikkat çeken bir isim haline getirdi. Ancak birkaç bölüm sonra Çimen karakteri diziye veda edeceği ipuçları verildi. Dizide Gökhan'ın aslında kendisini sevmediğini ve onu kullandığını öğrendiğinde anne evine geri dönecek. Artık diziye veda etme senaryosu okul için başka bir yere mi gidecek yoksa dizide hayatını mı kaybedecek şimdilik bilinmiyor.
Sibel Taşçıoğlu, Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe karakterini canlandıran oyuncu Sibel Taşçıoğlu hayatı merak konusu oldu. Son bölümden sonra hem hayatı hem de diziden ayrılacak mı araştırılmaya başlandı. İşte tüm detaylar. Sibel Taşçıoğlu yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda Bursa'da doğdu. bin dokuz yüz doksan beşte Bursa Devlet Tiyatrosu'nda Tılsım adlı çocuk oyununda oynayan oyuncu, bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünü kazandı. iki binli yılları arasında Tiyatro Fora'da Yan Etkili Konuşmalar, Tekrar Çalsam, Apaçık adlı oyunlarda oynadı. iki bin yedide Kenter Tiyatrosu'nda Anna Karenina oyununda rol aldı. Oyuncu aynı zamanda animasyon filmlerde seslendirme yapmaktadır. Bir Zamanlar Çukurova, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Kehribar, Medcezir gibi birçok yapımda rol almıştır. Sibel Taşçıoğlu, iki bin on altıda Murat Kolçak Köstendil'le evlenmiştir. Son bölümde Abdullah'ın Pembe'ye "Gel boşanalım" demesi ve ardından Alev'in gelip o eve yerleşmesiyle Kızılcık Şerbeti dizisinde ayrılık sinyali verdi. Abdullah'ın Pembe'ye yönelik "Gel boşanalım" sözleri dizide adeta bir deprem etkisi yarattı. Bu beklenmedik teklif izleyiciler arasında büyük bir tartışma ve merak uyandırdı. Abdullah'ın Pembe ile olan ilişkisinde yaşanan kriz dizinin seyircilerini hayrete düşürdü. Bu durum şimdi herkesin nelerin olacağını iyice merak etmesine neden oldu. Çıkan iddialara göre Pembe ile Apo boşanacak, bu acıya dayanamayan Pembe gözlerden uzak yaşamayı tercih ederek senaryo gereği diziye veda edecek. Bir diğer iddiaya göre ise Pembe'nin sürekli senaryoyu eleştirmesinden dolayı yönetmen onu diziden çıkardı. Bakalım hangi iddia doğru, önümüzdeki bölümlerde göreceğiz.